Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi şunu sorayım size. Kader konusuna girmek istiyorum. Kader, Kur'an-ı Kerim ne diyor kader üzerine? Ve diğer dinlerde de kadere yer veriliyor mu?
Evvela şunu söyleyeyim. Kader ölçü demek. Allah'ın her şeye bir ölçü koyması demek.
Hı hı.
Hiçbir şekilde Allah'ın insanları yapmaları için zorlamaları anlamasında, insanların robot olduğu anlamında kullanılan bir kelime değil kader. Hem İslam'ın içinde, Hristiyanlığın içinde bazı böyle akımlar olmuştur. İşte İslam'ın içinde Cebriye'de olmuştur özellikle. Hristiyanlığın içinde Kalvinist şey biraz buna yakındır diyebiliriz. Böyle insanın özgür iradesini önemsizleştiren tipte bazı yaklaşımlar olmuştur. Ama Kur'an'da anlatılan bir kader konusu, Allah'ın her şeye ölçü koyması konusu, insanın özgür iradesini yok edici bir konu değildir. Tam tersine iyi düşünülürse bizim özgür irademizle hareket etmemiz ve imtihanda olmamız, ahlaklı eylemler sergileyebilmemiz her şeyin aslında kadere bağlanmasını şartına bağlıdır. Şöyle bir şey söyleyeyim. Düşünün ki mesela biz yukarıdan aşağıya bir şey attığımızda kimi zaman yere düşüyor, kimi zamansa yere düşmüyor, havaya karışıyor.
Karışıyor. Helyum, balon.
Şimdi nedir? Her şeyde bir ölçü olduğu için, aslında belli bir ölçü belirlendiği için işte yerçekim yasasına göre hareket ediyor. Her seferinde düşüyor. Çünkü Allah her şeye bir ölçü koymuş ki bana göre ölçüden de kasıt bir yerde anlamlarından biri, tek manası budur. Evrendenin belli yasalara göre işlemesi. Şimdi böyle bir ölçü olmasa, bir anneyi düşünün.
Hı.
Balkondan aşağıya çocuğunu bıraktığında çocuğunun düşeceğini ve öleceğini bilir. Yüksek bir yerde oturuyorsa. Biz birçoğumuz bu anneye ne deriz? Haklı olarak cani deriz. Ahlaki açıdan bu eylemi kınarız.
Hı hı.
Veya bir baba da yapsa bunu kınarız. Hani anne, niye?
Yasaları var, cezaları var, evet.
Çünkü herkes bilir ki bir yerden, yüksekten bir şey bırakılınca düşer. Çocuk gibi bir varlıkta bırakılırsa biyolojinin yasaları, o biyolojiye konulan ölçüler sebebiyle o zarar görür, ölüme kadar gidebilir yüksekten bırakılınca.
Hı hı hı.
O yüzden biz o şahsı kendi çocuğunu veya herhangi birinin çocuğunu bıraktıysa yüksekten kınayabiliriz. Ama dikkat edin, şöyle bir evrende yaşasak, belli şeyleri bıraktığımızda kimi zaman uçuyor, kimi zaman düşüyor, kimi zaman yan gidiyor, kimi zaman bambaşka bir şeyler oluyor. O zaman yüksekten bırakınca düşüp de ölen o kimseye cani diyemeyiz ki, bir şey diyemeyiz.
Hı hı.
Ve insan zihni bir aptallaşma içinde olduğu için aslında olayları anlama kapasitesine bile sahip olmayız. O yüzden bizim aslında belli şeyleri ahlaki açıdan olumlu veya olumsuz nitelememiz, evreni anlamamız bile evrende belli ölçü ve düzen olmasına, yani kader olmasına bağlıdır.
Hı hı.
Yani tam tersi bazılarının zannettiğinin, kader özgür iradeyi yok eden bir şey olmadığı gibi özgür iradeli bir şekilde eylemler bulunabilmemiz için, bu dünyada imtihan olmamız için bir şarttır.
Hı hı. Hı hı.